Ben seninle konuşmak istedim.
Annemin emirlerini işitmedin mi yoksa? Kimsenin benimle konuşmasına izin vermedi.
Hı. Biliyorum. Sadece almanı istiyorum. Neden bu kadar inatçısın gene? Bütün hayatını inat ederek mi geçireceksin ha?
Kimin için endişelisin? Benim için mi, kendin için mi? Benim için dünyanın parasını verdin. Ve bana yaklaşamıyorsun.
Bırak! Yoksa bağırırım, bırak!
Hakkım olanı zorla da olsa alırım. Ağzını bile açamazsın. Sen benim karımsın. Bir beyefendi olduğum için sana hep iyi davrandım, bunu unutma. Seninle mantıklı şekilde konuşabilmek için ve kadınlık görevlerini hatırlaman için ukalalık taslama. Senin için en iyisi bu.
Bir kadının görevlerini biliyorsun. Kocalık haklarını da biliyorsun. Ya koca olarak sorumlulukların? Ya onları hatırlıyor musun? Bunu hiç düşündün mü? Bir eş olmamın yanı sıra ben de bir insanım. Beni inatçı sanıyorsun ama değilim. Ben de acı çekerim. Ben de ağlarım. Mutlu olmak isterim. Saygı görmek isterim. Arzularım var. Ve hayallerim var. Biriyle evlenmek sadece fiziksel birliktelik değildir. Ayrıca karı kocanın duygusal bağlılığıdır. Ama sana söylemem neyi değiştirecek? Babam hep şöyle derdi. Her zaman masum birinin anlamasını sağlarsın. Ama gerçekleri bilen bir insanın anlaması için uğraşma.
Her zaman masum birinin anlamasını sağlarsın. Ama gerçekleri bilen bir insanın anlaması için uğraşma.
Kesariya Balamu Avo.